Bay bay, selam söyle.
Daha uygun olduğu için, daha güvenilir olduğu için bu hava şartlarında.
Çok rahat.
Evet. <laughs>
Nereye gidiyorsunuz şu an?
Tarsus.
Ben Osmaniye'ye gidiyorum.
Ne kadar ödediniz kişi başı?
14,5. Osmaniye.
Osmaniye.
Evet.
Ben 34 lira dedim buradan Tarsus'a. Öğrenci için de 17 lira. Yani bayağı hesaplı.
Daha rahat diye. Trenle gidip trenle geliyoruz.
Neden treni tercih ediyorsunuz?
Daha rahat.
20 yıldır gitmiyordum öyle meraktan. Yani 15-20 senedir ilk defa keseceğim.
Git gişeden al hele.